Kadrolu olma hakları devlet tarafından garanti edilmiş on beş bin akademisyenin kadro garantisi kaldırıldı.
bir Eylül'de çıkarılan kanun hükmünde kararname ile birlikte öğretim üyesi yetiştirme programı ile atanan araştırma görevlilerinin, araştırma görevlilerinin statüsü değişti. Akademisyenlerin kadro ya da ihraç hakkı üniversitelere bırakıldı.
Yüksek lisans ve doktora eğitimlerini sürdüren kadrolu olma hakları devlet tarafından verilmiş on beş bin akademisyenin kadro garantisi kaldırıldı. Öğretim üyesi yetiştirme programı kapsamında atanan araştırma görevlilerinin statüsü bir Eylül'de yayınlanan kanun hükmünde kararname kapsamında değişti.
Kanun hükmündeki kararnameleri YÖK toptancı bir yaklaşımla hiç Ö Y P'lilerin hakkında istihbarat soruşturması yapmadan, güvenlik soruşturması yapmadan hepsinin üzerine gölge düşürerek Ö Y P'lere yönelik ciddi bir hata yapmıştır.
Yeni uygulamayla birlikte araştırma görevlilerinin ihraç edilmesi söz konusu olabilecek. Karar verme yetkisi üniversitelere bırakıldı.
Bitlis Üniversitesi dün itibariyle üç doktoralı arkadaşımızı maalesef uzaklaştırdı görevden. Ve baktığımız zaman bunların FETÖ ile bağlantısı yok.
Öğretim Elemanları Sendikası, AK Parti İstanbul Milletvekili Metin Külünk'le görüştü. Külünk, öğretim üyesi yetiştirme programı kapsamındaki araştırma görevlilerine destek verdi.
Bütün Ö Y P'lileri bu hain örgütün damgasıyla damgalama lüksüne sahip değilsin. Buna itiraz ederim. Tüm rektörler görevden alınmalı. FETÖ ile bağlantısı olmayanlar görevlerine iade edilmeli. YÖK yönetimi görevden alınmalı.
Görevlendirme ile atandığı üniversitenin dışında başka şehirde eğitimini sürdüren ya da yurt dışındaki bir üniversiteden kabul alan akademisyenler atandıkları üniversiteye geri dönmek zorunda.
Büyük üniversitelerden kabul almış arkadaşlarımız var. Onlar geçen hafta itibariyle bayram sonrasında dönmek zorunda kaldılar. Tekrar üniversitelere çağrıldılar ve onların ne zaman gideceği belirsiz.
Öğretim üyesi yetiştirme programı iki bin on yılında başlamıştı. Kadro garantisi verilen on beş bin akademisyenin geleceği şimdi belirsiz.